Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada şehriye kavuruyorum. O yanacak diye ondan korktum. Onu ayarladım. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Biz bildiğiniz gibi aynı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama ağlamalarımız biraz dindi tabii ki. Eskisi gibi kalmadı. Ben ee, bir yandan yemek yapıyorum arkadaşlar. Bir yandan temizlik yapıyorum. Zaten bu çocuklar gitti gideli iyice kendimizi bıraktıydık. Ne ev temizliği kaldıydı ne bir şey kaldıydı. Onun için oturma odasından başladım ama videosunu çekemedim. Çünkü hava çok sıcaktı. Olduğumuz gibi çektik, şey, iyi temizledik evi. Ee, şimdi, he? Neyi?
Video çekmek uzun sürerdi zaten.
He, video çekseydik uzun sürerdi bir de onun için şey yapamadık arkadaşlar. Vallahi anca bu kadarlık yapabildik. Yani temizledik orayı, altını üstünü, çekyatların arkasını görseniz her yer toz toprak. Bizim ev ahşap olduğundan, tavan ahşap olduğundan dolayı her yer toz toprak. Onun için onun videosunu çekemedim arkadaşlar. Oradan bitirdim, orayı bitirdim. Oradan çocuk odasına geçtim. Çocukların odasını Rümeysa tozları aldı. Ben de yerleri sildim, süpürdüm. Oraya bir tane yolluk attım şöyle. İçerinin de kilimini yıkadım. O da kirlenmişti. Onun kilimini yıkadım. Ona da şey yaptım. Ne anladı? Savan vardı bir tane. Onu ikiye katladım. Öyle o savanı serdim. Dedim şimdilik idareten yemek yerken, eşim namaz kılarken ne. Onu da öyle şey yaptık arkadaşlar. Biraz ocağa pirinç pilavı koydum. Biraz taze fasulye yarım kavanoz vardı. Onu çıkarttım. on tane köfte varmış. Onu çıkarttım arkadaşlar. Şöyle tuzunu da atayım. Yağ da koydum buraya ısınsın diye. Rümeysa gelsene kızım, salata yap azıcık. Şöyle hemen şuradan tutayım arkadaşlar. Burada pirinç pilavımız. Ocağa koyduk. Altını açayım hemen. Kaynamaya başlasın. Burada yağım ısındı zaten. Şimdi atacağım, cos edecek. Şurada içli köftelerim on tane varmış. Onu çıkarttım dolaptan. Şurada da yarım kalan, yarım kavanoz olan taze fasulyem arkadaşlar. Kavanoz geçen seneden şey yaptıydım. Şu kenarlarda açıklık var ama inşallah çatır çutur edip de yırtılmaz bunlar. Bunlar tabii ki Rümeysa içlerine depip depip de şey olan şeyler. İçli köfteler. Şöyle hemen şuradan geri tutturayım.
Şöyle. Böyle arkadaşlar, durum aynı bildiğiniz gibi, ağlamalarımız dindi işte. Bugün e, Mustafa'nın telefonu evde olduğundan aklıma geldi. Hocanın numarası Mustafa'da kayıtlıydı. Aradım. Dedim hocam dedim böyle böyle işte ben Mustafa'yla Abdullah'ın annesi, buyur abla dedi. Dedim durum böyle böyle işte. Dedim az da olsa dedim hani görüşme şeyimiz yok mu, imkanımız yok mu? Hayır dedi. Niye dedim. Dedi çocukların dedi psikolojisi için dedi görüşmemen lazım dedi. Şimdi dedi çocuklar dedi duygusal dedi. O anda dedi aklına gelir dedi. Derste aklına gelir dedi. Onun için dedi konuşmamanız daha iyi dedi. Öyle deyince bir şey diyemedim. Tamam dedim. Ondan sonra şey Mustafa Kur'an'a geçmiş arkadaşlar. Çok şükür. Abdullah da bugün yarın geçer dedi. Bakın Abdullah hiçbir şey bilmiyor daha. Hiçbir şey bilmiyordu. Mustafa'm biliyordu. Abdullah hiçbir şey bilmiyordu. Maşallah hoca dedi ki ne? Yarına bir güne dedi Kur'an'a geçer dedi. Büyüğü dedi geçti dedi Kur'an'a dedi. Ama küçüğü dedi yarına bir güne o sıfırdan başladığı için dedi. Onunki biraz dedi uzun sürdü dedi. Uzun sürdü dedi, bir hafta bile olmadı ha. Çarşamba günü gitmediler mi Rümeysanlar? Çarşamba günü gitti. Çarşamba, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. İşte aman okusunlar, canları sağ olsun da tabii ki insan üzülüyor, üzülmüyor değil. Alıştık evin içinde birbirimize. Onun için üzülüyor tabii ki. Yapacak bir şey yok yani. Bir şekilde çocuklar bir yerden şey yapacaklar. Ben de bu köfte aklıma geldi. Dedim kızartayım dedim. Değişiklik olur dedim. Dedim sonra baktım eşim köfteyi seviyor. Şimdi dedim on tane köfte yetmez. Hadi üçer tane biz yesek. Rümeysa'nın üç tane üç tane ben yesem. Eşime kaç tane kalıyor Rümeysa? Babana kaç tane kalıyor? Üç, altı. Dört tane kalıyor ona da. Doymaz dört taneyle adam. Çalışıyor çünkü.
Ben iftarım.
Hı? Rümeysa şimdi sana bir vururum şuradan. Şimdi bir de dolap vurur ya da duvar vurur. Yemeden içmeden kesildi arkadaşlar iyice çocuk.
Az önce yedim çünkü anne.
Sus. Bugün şeye gittiydim. BİM'e gittiydim. Sandviç ekmeği almaya Rümeysa'ya, okula başlayacak ya yarın. Onun için
Yarın değil.
şey ne olmadı? Ton balığı varmış evde, hiç haberimiz yok. Aman dedim Rümeysa dedim bu ne dedim, anne dedi hiç haberim yok vallahi dedi. Saklamış böyle kalmış. Onun için dedim Rümeysa ona kızım iki üç gün idare et. Onu şey yap götür. Dürüm yap götür. O da tamam anne dedi. En azından onu götürürse sabah da bir simit alır ya da sabah onu yer.
Öğlene simit alır. Evden bir şeyler yapıp yapıp götüreceğim artık. Bir börek yapayım dedim. Daha böreğe de şey yapmadım. İşte öyle uğraşıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yani değişen bir şey yok. Sadece bir ağdımız kesildi. O da daha tabii aklımıza geldikçe arada bir ağlıyor. Akşam e, şey yaptım. Çocuk odasına gittim. Rümeysa da orada yorum yazıyor. Baktım yorum yazıyordu. Ne yapıyordu? Bir şey yapıyordu telefonla.
Videonu açacak.
He, videoyu açacaktı. Ondan sonra baktım Rümeysa'ya sarıldım işte öpüyorum. Bu sefer onu öptüm ya, duygulandım, ağlamaya başladım. Bu sefer baktım Rümeysa da ağlıyor. Ne oldu Rümeysa, niye ağlıyorsun diyorum. Konuşmuyor da.
Ağlayınca konuşamıyorum.
Of işte. Zor oluyor, zor. O çok olmadı mı kızım? Ne oldu? Ağlamadım, ağlamadım bu.
Gözlerim doldu mu?
Hmm. Gözlerimde olsa neye yarıyor Esin artık? Elimden bir şey gelmiyor. Dur salatanı da çıkartayım.
Doydum ben salata.
Ben yoruldum vallahi bugün. İçeriği temizle, çekatları çek. Her zaman Mustafa'yla yapıyorduk. Çekatları çek. Ondan sonra oraları sil, süpür. Abo bir toz, bir toz, bir toz. Veri benzer değil arkadaşlar. Sanki dersin yukarıdan yağıyor mübarek. O derece yani. Şu da küçük öyle yapmışık. Demek ki ne ilk yaptığımdan mı? Nedense herhalde küçük küçük atmışım içine öyle. Aha, bir öğün atlatak ne yaptık. Mesela salata burada var kızım. Şu yumurtayı şuraya koyayım da sabah pişirirsin. Soğan var buna, arkadan önden kesiyorum. Gerçi ben yeşil soğan da aldıydım ama.
Yarın soğanlı yumurta yapar.
Hı?
Yarın soğanlı biberli yumurta yapar.
Suyu, soğanlı yumurta mı yapar?
Hmm.
Tamam.
Biberli soğanlı soğan.
Rümeysa dedi anne içli köftenin yanına ne yapacağım dedi. Ben dedim kızım ne yapayım dedim. Yetmez ama dedim azıcık da pirinç pilavı pişireyim dedim. Azıcık da taze fasulye. En azından taze fasulye bile yenmese pirinç pilavıyla ben salatayı güzel severim. Eşim de daha gelmedi. O okulun duvarlarını boyuyordu. O da güneş vuruyor diye ikinin vakti gitti.
Biz de bugün temizlikle uğraştık. Ondan halımız kalmadı. Camları kapataslak sildim. Pencerenin ağzına baktım. Abo bir toz bir toz. Mandalinayla limona bak dedim, zaten tozundan görükmüyor. Dedim herhalde dedim bunların tozu buraya geliyor. Aynen dediğim gibiymiş zaten. Onların tozu da içeriye geliyormuş. Ondan sonra onu şey yaptım. Pencerenin ağzını su götürdüm. Yıkadım, sildim iyice. Ondan sonra pencerelerin o şeylerini sildim. Şu ön tarafları yok mu, lastiklerin olduğu yer? Oraları iyice. Orayı ben gördüm bir yerde. Şey kulak çöpüyle temizliyorlardı. Ben de kulak çöpüyle temizledim. Hepsini içeri koydun mu kızım? Tavukların küçücükleri koydun içeriye. Ha? Tavukları unutmuşuk dışarıda. Onları şey yaptık. İşte hocayla konuştuk. Hoca dedi yok dedi, mümkün değil dedi. Görüşmek dedi. Sadece dedi izin günlerinde dedi. Yani adama da bir şey diyemedim tabii. Normalde onlar bayanlarla konuşmuyorlar da. Ben gene de bir şansımı deneyim dedim.
Onda başarısız.
O da başarısız oldu zaten. İşte arkadaşlar telefonu bak niye vermiyorlar telefonu? Telefon yok. Uyku düzeni var mesela. Belli bir saatte yatıyor, belli bir saatte kalkıyor. Ne oluyor? Ee, çocuk derse veriyor kendini telefon olmayınca. Oradakilere ayak uyduruyor. Aman bunlar hep yarıldı kız. Burası da biraz bitsin. Soğanla doldu yağın içi mübarek.
Uy. Bu. Heh. Yağla işimiz bitti. Şimdi salatamızı yapıyorum neyse. Onu da göstereyim sizlere. Yaptığım temizliği de göstereyim sizlere. Gene bu ekran kararmış. Şunlar, şunları yarıldı da onları gene de öyle şey yaptım arkadaşlar. Şurada pastayı gösterdim zaten, yine de göstereyim şöyle. Bunu kavanoza yap dedim arkadaşlar. Yarım kavanoz vardı. Yarım litrelik olandan vardı. Ben de içine soğanını doğradım güzelce. Şey yaptım. Şöyle. Yağını koydum. Tuz atmadım. Tuzuna bakacağım şimdi. Karpuz vardı bir tane, Abdullah alıp da Abdullah. Onu da unuttuyduk yemeği. Neyse abla.
Buyur abla.
Ne diyorsun bu konuda?
Hangi konuda?
Rümeysa'yla vallahi gündüz iyi, e, sevindik ama arkadaşlar. Rümeysa da hemen koştu geldi, ben de konuşayım diye. Ama maalesef biraz sabretmek lazım. Derslerine iyice bağlanana kadar. Çubuk kızım. Bura aman kafaya bak, ışık yakmadım da. Hı. Arkadaşlar bura böyle çekmeceler var zaten. Şöyle şifonyer var. Çocukların şifonerleri şöyle. Ranza orada. Çekatımız burada zaten. Şöyle burayı temizledim. Güzelce. Orada dış kapı zaten dışarıya çıkıyor. Buradan gelelim şimdi içerimize. Evet arkadaşlar. Benim örgüm burada. Ondan sonra yastıkları oraya bıraktık. Tabii örgümün biri de şurada. Temizledik, düzenledik, sildik, süpürdük, bıraktık arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar soframızı serelim güzelce. Aman bak ben size tavşanları gösterecektim.
Yavrular canlarım. Canlarım, ciğerlerim. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar, biri burada yemek yiyor. Acur vardı, biraz onu rendeledik. Onu şey yaptı. Koyduk oraya. Onu şey yaptı. Bak beyazda da annesi gelin önünde. Ha orada kahverengili de orada yemek yiyor. Kedi tabi her zamanki gibi pusuda yatıyor. Bir baktım şurada hemen çinkonun üstünde. Ne geziyorsun orada dedim. Zavallı tavşanlar da korktular. Bakın arkadaşlar bakın. Oy canım benim. Senin canını severim, canını severim. Canım benim. Aşkım benim. Canınızı severim sizin. Şu da Reyhan arkadaşlar. O gün pazara giderken bizim bir tablacı abimiz var. Onunla karşılaştık. Dedim elindeki ne dedim. Çiçeğin de pek güzelmiş dedim. O da dedi ki ne al dedi. İki taneydi o elinde. Birini bana verdi. Biri de kendindeydi. Ondan sonra getirdim ben de işte ısladım. Oraya koydum. Kendiliğinden şey oldu. Çiçek açtı, büyüdü. Örgümün biri de burada arkadaşlar. İzlemek isterseniz örgü kanalıma davetlisiniz. Beklerim her zaman. Soframızı serelim arkadaşlar. Bu da burada küçük bir yolluk şöyle. Soframızı serelim. Tekrar görüşelim.
Daha deminden beri sinirimi bozdu.
Ben mi?
Evet.
Niye?
Rümeysa ben kaşık getirdim kızım.
O sen.
Sen de kaşık getirmişsin.
Ana. <laughs> Kafa bir milyon.
Bak sana bir şey göndereceğim kızım.
Gönder baba gönder. Ah.
Öne bak Rümeysa, telefona bakma.
Tamam sana da gönderiyorum.
Telefona bakma.
Bana göndermeyin bir şey.
Ama çok anlamlı ha. Adam suyun üzerinde yürüyor.
Ay anam ay.
İman varsa.
Yorulduk. Boş dur.
Huu. Anne şey nerede? Bu Selingil'in gideceği yer. Köyde mi?
Elma gönderdim onlar.
Hmm.
Ha.
Elma gölünde.
Bu kimin şeyi ya?
Bu başkası.
Allah Allah yavrum, mahallede düğün mü olmayacak yani?
Ama şimdi kız evi şurada toprak su evleri var ya.
Hı.
Orada oturuyorlardı. On göçtü yani köyde yapacağız dedilerse o ayrı mesele, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Pirinç pilavı, salata, taze fasulye, Rümeysa Rus salatası al dedim. Yer belki diye. Ondan sonra içli köfte, ayran arkadaşlar.
Ama yesim yok.
Arkadaşlar vallahi ben çok yoruldum. Bugün temizlikle uğraştım ya. Bu kadar halim kalmadı.
Ben de yoruldum, boya yaptım.
Çayı da ocağa koydum. Geldim oturdum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Şurada şuradan bükülüyor vantilatör çalıştığı için. Bugünlük <laughs> videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.